Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz çarpma işlemi gerektiren problemler. Siz de farklı problemlerle karşılaşınca böyle şaşırıp bu çok zor diyor musunuz? Her problemde problem çözme basamaklarını uygularsanız çözüme ulaşmanın hiç de zor olmadığını göreceksiniz. Problemde doğru çözüme ulaşmanın ilk şartı problemi doğru okuyup doğru anlamaktır. Neler verilmiş, istenen nedir? Bunları doğru belirlemek. İkinci adım probleme uygun şekil çizmektir. Şekil çizmek bizi doğru çözüme çok yaklaştırır. Daha sonra şekle bakarak hangi işlemleri yapacağımızı, o işlemlerle neleri bulacağımızı planlamak. Son olarak dikkatli bir şekilde işlemleri yapmak ve kontrol etmek. Örnek problemlerimizi çözmeye başlayalım mı? Haydi. Birinci problemimiz, babam eczaneden altı paket maske aldı. Her pakette bir düzine maske olduğuna göre kaç maskemiz olmuştur? Probleme uygun şekil çiziyorum. altı paket maskem var ve üzerine bir düzine yazıyorum. Çünkü her pakette bir düzine maske varmış. Hmm, benim bu problemi çözebilmem için neyi bilmem gerekiyor? Bir düzine on iki tanedir. Evet, şimdi ben bu paketleri açarsam her birinden on iki tane maske çıkacakmış demek ki. Problem benden ne istiyor? Bizim kaç maskemiz olur? O zaman benim bu maskeleri bir araya getirip birleştirmem gerekiyor. Bakın her birinde on ikişer tane maske ve birleştiriyorum. Nasıl birleştirebilirim? Bu on ikileri toplayabilir miyim? Evet, toplayabilirim. Ama ben ne biliyorum? Birbirine eşit sayıların toplamını kısa yoldan bulma işlemine çarpma işlemi denir. Ben burada kaç tane on iki görüyorum? altı tane. O zaman altı tane on iki. on iki ile altıyı çarpabilir miyim? Evet, çarpabilirim. İki basamaklı sayıyı üste yazıyorum. altı tane on iki. Çarpma işlemimize birler basamağından başlıyoruz. altı kere iki, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Onu onlar basamağına yazdım. altı kere bir, altı. Bir de elde yedi. yetmiş iki nedir? yetmiş iki maske. İkinci problemimiz yirmi sekiz sayısının dört katının otuz dokuz fazlası kaçtır? Hmm, burada iki şey dikkatimi çekiyor. yirmi sekiz sayısının dört katının otuz dokuz fazlası.
Benim galiba burada iki işlem yapmam gerekecek. Önce sayının dört katını bulmam, sonra da otuz dokuz fazlasını bulmam gerekiyor. Kat birinci işlemim, fazlası ikinci işlemim olacak. Sayım kaçmış? yirmi sekiz. yirmi sekiz sayısının dört katı. dört kat çıkmamı istiyor. Evet, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, dört kat çıktım. Ve hepsi de bu dört katın hepsi de yirmi sekiz sayısına ait. Şöyle bir baktığımda ne görüyorum? dört tane yirmi sekiz görüyorum. yirmi sekizleri toplayarak da sonuca ulaşabilirim ama ben dört tane yirmi sekiz çarpma işlemi kullanıyorum. yirmi sekiz ile dördü çarpıyorum. dört kere sekiz otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere iki sekiz, üç daha on bir, yüz on iki. Biz burada ne öğrendik biliyor musunuz çocuklar? Kat kelimesi görünce her zaman çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. Kat anahtar bir kelimedir. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Şimdi ben yirmi sekiz sayısının dört katının yüz on iki olduğunu buldum. Şimdi otuz dokuz fazlasını bulmam gerekiyor. Yani sayıyı otuz dokuz arttırmamı istiyor. Ne yapacağım? yüz on iki ile otuz dokuzu toplamam gerekiyor. Basamakların alt alta gelmesine dikkat ederek sayıları alt alta yazdım. Birler basamağından başlıyorum. iki, dokuz daha on bir, on birin biri, elde var bir, onlar basamağına yazıyorum. bir, üç daha dört, bir de elde beş, yüzler basamağındaki biri aşağı indiriyorum. Demek ki yirmi sekiz sayısının dört katının otuz dokuz fazlası yüz elli birmiş. Üçüncü problemimiz, bir çiftlikte elli sekiz tane koyun vardır. Koyunların toplam kaç ayağı vardır? Hepiniz koyun gördünüz değil mi çocuklar? Koyunların kaç ayağı vardır? dört. Bu çiftlikte de elli sekiz tane koyun varmış. Haydi gelin şimdi birlikte bu çiftlikte dolaşmaya başlayalım. Her gördüğüm koyunda kaç ayak sayacağım? dört. İkinci koyunumu gördüm. dört ayağı var. İkinci koyunumla da karşılaştım. Onun da dört ayağı var. Üçüncü koyunun onun da dört. Dördüncü koyunda yine dört ayak var. Beşinci koyunda yine dört ayak. Altıncı koyunda yine dört ayak. Yedinci koyunda yine dört ayak. Sekizinci koyunda yine dört ayak. Bakın burada üç nokta. Bu ne demek? Bundan sonraki koyunları da görmeye devam ettiğimde ben hepsinde dört ayak sayacağım demek. Peki elli sekiz koyunu da görürsem her birinde dört ayak kaç tane dört görmüş oluyorum? elli sekiz tane dört. O zaman ben elli sekiz ile dört çarparak sonuca ulaşabilirim. Birler basamağından başlıyorum. dört kere sekiz otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere beş yirmi, üç daha yirmi üç. iki yüz otuz iki ayağı vardır.
Dördüncü problemimiz, bir köylü her birinde altmış beş yumurta olan yedi sepet ile pazara geldi. Yumurtaların dört yüz otuz iki tanesini sattı. Satılmayan kaç yumurta kaldı? Bakın burada benden istenen satılmayan yumurtalar. Buna çok dikkat ediyorum. Ama ilk önce neyi bulmam lazım? Köylü pazara satmak için kaç yumurta getirdi onu bulmam gerekiyor. Bakın sepet sepet yumurtalar. Kaç sepetimiz varmış? yedi sepet ve her birinde altmış beş yumurta. Şekle şöyle bir baktığım zaman ben yedi tane altmış beş görüyorum. O zaman köylünün pazara satmak için getirdiği yumurtaları altmış beş ile yediyi çarparak bulabilirim. Birler basamağından başlıyorum. yedi kere beş, otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere altı, kırk iki, üç daha kırk beş. dört yüz elli beş yumurtası var. Yani köylü pazara dört yüz elli beş yumurta getirmiş. Bunun dört yüz otuz iki tanesini satmış. Yani yumurtaları satınca azaldı. O zaman benim çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. dört yüz elli beşten dört yüz otuz ikiyi çıkarıyorum. Basamakların alt alta gelmesi çok önemli çocuklar. Birler basamağından başlıyorum. beşten iki çıktı üç, beşten üç çıktı iki, dörtten dört çıktı sıfır. yirmi üç yumurtası kaldı. Beşinci problemim, cüzdanımdaki para ile tanesi altmış dokuz lira olan tişörtten beş tane alırsam yüz yirmi beş liram artıyor. Cüzdanımda kaç lira vardır? Çocuklar hepiniz biliyorsunuz. Bazen mağazalar indirim yaparlar. Kaliteli ürünler uygun fiyatlara satılır. Galiba burada da öyle bir şey var. Tişörtler altmış dokuz lira ve ben her renginden alıyorum. beş tane tişört almak istiyorum. Bakın renk renk beş tane tişört alıyorum. Ama ben her bir tişört için altmış dokuz lira ödersem acaba kasaya kaç lira vermem gerekiyor? Önce onu bulmam lazım. Şöyle bir baktım yine şeklime. beş tane altmış dokuz gördüm. O zaman ne yapıyorum? altmış dokuz ile beşi çarpıyorum. Birler basamağından başladım. beş kere dokuz kırk beş. kırk beşin beş elde var dört. beş kere altı otuz. dört daha otuz dört. üç yüz kırk beş lira ödemem gerekir. Eğer ben bu beş tişörtü alırsam üç yüz kırk beş lira ödemem gerekir. Hmm, param, kaç lira param artacak bu durumda? yüz yirmi beş liram artıyormuş çocuklar. Yani ben kasaya gidip üç yüz kırk beş lira ödediğimde bakın cüzdanımdan üç yüz kırk beş lira azalıyor. Kaç lira kalıyor? yüz yirmi beş lira kalıyor.
Burada problem benden ne istiyor? Cüzdanımda kaç lira vardır? Ben bu tişörtleri almak istediğimde daha alışveriş yapmadan cüzdanımda kaç lira vardır? Yani şöyle düşünün. Cüzdanım üç yüz kırk beş lira ödemesem cüzdanımın içinde kalacak. E yüz yirmi beş lira da arttı. O da cüzdanımda. Yani benim alışveriş öncesinde cüzdanımda olan parayı bulmam için üç yüz kırk beş ile yüz yirmi beşi bir araya getirmem gerekiyor. Yine basamaklar alt alta gelecek şekilde yazıyorum ve birler basamağından toplamaya başlıyorum. beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, dört, iki daha altı, bir de elde yedi, üç, bir daha dört. Yani cüzdanımda dört yüz yetmiş lira para varmış. Kolaymış değil mi çocuklar? Bir sonraki problemimiz, Pelin her gün kırk beş soru çözerse bir haftada kaç soru çözmüş olur? Benim bu problemi çözmem için neyi hatırlamam gerekiyor? Bir hafta yedi gündür. Evet, hatırladım. Haydi gelin birlikte sayalım şimdi. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. E ne görüyorum? Pelin her gün kırk beş soru çözüyor. Yine baktım şöyle. Kaç tane kırk beş gördüm? yedi tane kırk beş gördüm. O zaman benim çözüme ulaşmam için kırk beş ile yediyi çarpmam gerekiyor. Basamaklara dikkat ettim. Birler basamağından başlıyorum. yedi kere beş otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere dört yirmi sekiz, üç daha otuz bir. üç yüz on beş soru çözmüş olur. Diğer problemimiz Ece tanesi beş kuruştan on iki deste boncuk aldı. Boncuklar için kaç kuruş ödemesi gerekir? Bunun için önce benim bir destenin kaç tane yaptığını hatırlamam gerekiyor. Evet, bir deste on tane hatırladım. Şekil çiziyorum. Bakın on iki deste. on iki tane deste yaptım ve her birinde kaç tane boncuk varmış? on. Evet, her birinin içinde on tane boncuk var. Şimdi ben kaç tane boncuk almış olurum? Önce bunu belirlemem gerekiyor. Bu boncukları birleştirmem lazım. Ne görüyorum? on iki tane on görüyorum. Yani on iki ile onu çarpmam lazım. on iki ile onu çarparken önce ondaki sıfırı görmüyorum. on iki ile biri çarpıyor gibiyim. bir kere iki, iki, bir kere bir, bir. Bu görmediğim sıfırı şimdi birler basamağına yerleştiriyorum. yüz yirmi boncuk aldı. Ece yüz yirmi tane boncuk aldı. Boncukların tanesi kaç kuruştu çocuklar? beş kuruştu. Yani her biri için beş kuruş ödedi. yüz yirmi tane beş ödedi.
Galiba benim ikinci bir çarpma işlemi yapmam gerekiyor. yüz yirmi ile beşi çarpıyorum. Birler basamağından başladım. beş kere sıfır, sıfır, beş kere iki, on, onun sıfır elde var bir, onu yüzler basamağına yerleştirdim. beş kere bir, beş, bir de elde altı. Ece on iki deste boncuk için altı yüz kuruş ödemesi gerekir. Evet çocuklar, burada örnek problemlerimiz bitti. İhtiyaç duydukça örnek problemlerin çözümlerini tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ayrıca karşılaştığınız problemlerde problem çözme basamaklarına dikkat ederek siz de rahatça doğru çözümler yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.